Babacım, ne bu? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle party panic oynayacağız.
Evet, bugün Party Panic oynayacağız.
Baba atıyoruz.
6000 olsun. 600 çok küçük olur. 6000 olsun. Arkadaşları da zayıf yapıyoruz. Onu yenebilelim diye. Tamam mı?
Evet, biz yapalım.
Hadi bakalım, ben başladım. Sen de bas şeye. Ben yine ablanın şeyiyle oynuyorum. Tamam mı? Ben hazırım.
Teşekkür
Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Yine altından geçip durdu.
Yine mi altımdan geçtin? Sesini biraz açalım da sesi gelsin.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum, bakalım. Bu ne? Bu ne? Ben bunu hiç görmedim. Bu ne?
Bunlardan kaçacağız.
Aa! Ben bilemedim ki. <laughs>
Bir yere dokununca zıplıyorum. Öldü. Ben öndeyim onlardan. Ben izle.
Evet, seni izliyorum ben.
Ay.
Sen neredesin?
<laughs>
Ha, mavi sensin.
Evet, ben vurdum, gidiyorum önden. Ben sizden öndeyim.
Evet, herkesi yendin zaten şu anda.
Evet.
İlk ben öldüm.
Sonra sarı öldü, sonra yeşil.
Evet.
Ben iyiyim.
Bayağı iyisin hem de.
Evet.
Ama ben bilmiyordum ki.
Babasını
Ama ben hiç bilmiyordum ki.
ben söyleyeceğim diyordu.
<laughs> Evet, sen vay, güzel.
Yeah. Ben geldim.
<laughs> Şapkalı.
<laughs> Yeah. Siz sıfırsınız, ben ikiyim.
Evet, sen 1000 puan aldın.
Yürü git.
Lan! <laughs> Ne yaptın?
Yürü git dedim.
<laughs> Ben hazırım.
Hadi. Git.
Şimdi ne geliyor bakmadım hiç oyuna. Ne geliyor? Yemek, yemek.
Ben bundayım.
Hadi bakalım.
Ha? Ha? Ama karıştı.
Kafam karışıyor. <laughs> Evet.
Ay.
Sanırım bunda ben birinci olacağım. Yo, bu sefer ben hızlı yiyorum.
Ben de. Ay yanlış nereye oldu?
Deminin intikamını alıyorum. Deminki oyunun intikamını alıyorum.
Düğmelere bakmıyorum.
Düğmelere bakmıyorum, güzel.
Ay.
Aa, ben kazandım.
Ama 600 oldu.
Evet, 650 oldum.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama ben yürü git.
Kim önde bakalım. Aa!
<laughs> Ben yerime ben de sırayla git.
Ben hazırım. Bir şey diyeceğim, sen hala en öndesin.
Evet. Çünkü ya.
Dövüş. Ne dövüşü? Bir şey diyeceğim, bana niye vuruyorsun? Ha, ben de şu arkadaşlara vurdum. Ya bana vurma, bana vurma. Lütfen bana vurma.
Yürü. Yürü git dedim. Ha, ben de vurdum.
Ben niye sana vuramıyorum ya?
Bu arkadaşım.
E sen bana vuruyorsun, arkadaş değil miyiz?
Hayır.
<laughs> He?
Ama
Sen bana vururken arkadaş değil miyiz?
ben dostum. Ama
Hadi ben yeniyorum, ben yeniyorum, oynayamıyorsun. Ben çok puan aldım. Huhu! 1000 puan aldım.
yürü. Git diyeceğim.
<laughs>
Baba yaklaştı. Evet, yürü git.
Bir şey diyeceğim, ben iki oyundur yeniyorum, sen hala benden yükseksin puanında. Allah Allah.
Onlar ben öndeyim.
<laughs> Yetişemedim bir türlü sana ya.
Evet.
İki oyundur ben yeniyorum ama sen benden öndesin puanda.
Evet.
Tavuk yakalamaca.
Peki.
Ben yetişemiyorum ki tavuklara. Nerede bu tavuklar?
Ben de bırakıyorum.
Tavuklar çok kaçıyor.
Ay!
Kaçma tavuk. Tavuk kaçma tavuk.
Sıcak. Tavuğum sıcak.
<laughs>
Ay, yakalıyor.
Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel. Aa, yakaladım bir tane. Bir tane yakaladım.
Hangisi yakalıyor? Ben mi kazandım?
Sanırım ben kazandım, bir tane yakaladım diye yakalayamıyorum. Bir tane tavuk yakaladım, kazandım. Ama bir şey diyeceğim. Bak 3 oyundur ben kazanıyorum. Sen hala puan olarak benden öndesin. Nasıl bir puanın var? Lan! Vurma lan! Ben hazırım.
Ben de. Hala ben önde.
Bir şey diyeceğim. Bir oyun kazandın, hala en öndesin ha. Bir kere oyun kazandın.
Ben önde.
Aa. Hayır. Hayır.
Ben yemiyorum.
Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç. Kaç ya. Ya kaç.
<laughs> Hasan Çınar kazandı, evet.
Ha, Hasan Çınar kazandı. Yürü git.
<laughs> Yalnız puanlarımız birbirine çok yakın. Bir sonraki şeyde ben kazanacağım.
Yürü git.
Ben seni geçeceğim.
Dedim. Ne?
Ateşten kaçacağız. Ateşten ateş dövüşü. Nasıl bir oyun ben bilmiyorum. Ne bu? Ha şey. Ha çekil lan.
Yürü git.
Yalnız ben puan kazanıyorum, haberin olsun. Suyun altında çok durdum.
Hadi.
Hayır.
Herkes de vuruyor.
Ya vurma bana.
Öğrendi vurmayı. Yeşile vurdu. Ya!
Bana vuracağına suyun altında dursana.
Bana vurmaya çalışıyor.
Ben kazandım. Ben kazandım. 1000 puan oldum. <laughs> Kazandığımda da yeşile vurdum. <laughs>
Ay! Vuramadım bir türlü.
Bu sefer geçtim seni. Bu sefer geçtim, evet. Sonunda geçtim. Sonunda geçtim seni. Bir şey diyeceğim. Benim hiç sevmediğim bir bölüm geldi. Ne geldi biliyor musun? Resim yapıyorsun ya, zıplayıp zıplayıp balili yapıyorsun.
Tavuk.
Tavuk mu yapıyorsun, balili mi?
Tavuk yapıyor. Hadi tavuk. Tavuk ya.
Tavuk mu yapacağım?
Evet.
Balili yapmayacağız mı?
Yanıyoruz o zaman. Dedim yanlış. Yanlış. Ya ben lilli.
Ay yanlış yere zıpladım. Aa. Tam tavuk. Ay.
Ay.
Hadi hadi.
Bisiklet.
Eşitlik. Hayır, benim 480, benim kazanmam lazım. Ama benim 480 puan aldım ben.
Eşek. Doink. Hala.
Ama bir şey diyeceğim, haksızlık, ben 480 puan aldım. Benim kazanmam lazım. Sen niye vuruyorsun bu arada bana? <laughs> Ben konuşurken bana patır kütür vuruyor. Ne yapıyoruz?
Bunları kesiyoruz. Hangisiyle kesiyor? Hangisiyle kesiyor?
Şununla şeyle, yumruk atmayla.
Ha, onları keselim.
Neleri?
Arkadaşları.
Onları kesebiliyoruz mu da çimleri keseceğiz dedin ya.
Ha, o benim.
Aa bana vurdu. Evet bana vurdu. Aa boş ver, bence onlara hiç bulaşmayalım. Bir şey diyeceğim, kalkamıyorum. Kalktıkça vuruyor bana bu yeşil. Çeki.
Sonra vuruyorum. Ay.
Aa vurdum sonunda.
Oo.
Berabere kaldık.
3 3. Biz 3'üz.
Evet 300'üz. İkimiz de 300'üz.
12.
Ya ben sana vurmaya çalışıyordum ama. <laughs>
Onlar beni çekmişti.
Evet hadi bakalım.
Hayattan kaç.
Zıpla. Neden zıpla? He?
Zombilere zıpla.
Ha, bunlara zıplayacağız.
O bundayız. Ben öndeyim. Ben puan kazanıyorum. Bak benim puanıma.
Evet ama ben seni geçtim şu son zıplamamda.
Bak.
Ben çok zıpladım. Bu sonda çok zıpladım, ben geçtim seni. Sen bayağı geçiyordun beni, ben çok geçtim seni.
Ama iki, bir,
Evet.
kim kazanırsa yürü git.
Lan!
<laughs>
Şimdi kalkıp da ben de sana vuracağım. Ha?
Vuramadı.
<laughs> Böyle vururlar işte. Ha?
Vuramadı.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Oyuna bakmadım, sana vuracağım. Ha. Baseball.
Oy. Baba. Şey. Bak benim puanıma.
Evet.
Bana hızlıya basıyor.
Ben niye yapamıyorum?
Yaptı. Hayır. Mavi olsun. En çok mavi. Adı.
Hayır, kahverengi olsun. Ben yetişemiyorum. Aha kahverengi oldu sonunda. Ya. Eyvah eyvah eyvah. Ya. Sarı yaptılar. Sarı yaptılar. Hayır. <laughs>
Yürü git.
Ya, ta tepeden vuruyorsun.
Evet. Ya biliyorum.
Gel lan buraya. Gel.
Çıkacağım.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs>
Vuramıyor.
Vurdum ki.
Kaçıyor.
Arkandayım. <laughs> Hadi başla.
Nerelere gittik?
<laughs> Ben tam yakalayacaktım seni.
Evet ama
Dövüş. Ne dövüşü?
şaka değil.
Şeker dövüşü.
Ay, bunları vuracağız. Bir.
Bir şey diyeceğim, sen bana mı vurmaya çalışıyorsun?
Evet.
<laughs> Aa bak bu da bomba.
Ben de yeşile vurdum. Bana
Yalnız sen vuracağım diye şeker toplamıyorsun bak. Şekerleri topla.
ay.
<laughs> Bomba patlar öyle işte yanında. Öyle patlar işte.
Ay. Bombanın yanından geçme. Fırlarsın.
Fırlatıyor mu?
Evet.
Bir şey diyeceğim, sen tekme atacağım diye hiç şeker toplamadın. Ben çok topladım.
Ben de.
Hayır, sen az topladın.
Ay, fırladım.
<laughs>
Bombada. Fırladın mı?
Ben öndeyim tabii. Hatta kazanacağım. Ve kazandım sanırım. 6000 yapmıştık değil mi? O zaman ben kazandım.
İkimiz kazandık.
O
Baba, ikimiz kazandık.
zaman ne diyoruz? Hayır, ben kazandım.
İkimiz kazandık.
Hayır, ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Ne diyoruz o zaman?
Evet.
Tabii ki biz kazandık.
Fakat unutmayın. Babacım Ne Bu izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Babacım Ne Bu. Babacım Ne Bu yazınca bizim videolar geliyor. Bay bay.
Bay bay.